Ölümünden sonra bir çocuğu daha ortaya çıktı. Geçtiğimiz Aralık ayında aramızdan ayrılan Ankaralı Turgut geride bir sazını bıraktı, zannederken meğer bir aile dramı bırakmış. 5 çocuğunun 4'ünü ölmeden hemen önce evlatlıktan reddedince bırakın miras kavgasını kardeşler mezar taşı için bile kavgaya tutuştu. Dahası ölümünden sonra bir çocuğu daha ortaya çıktı. Gelin bu trajik öykünün ardında neler var bakalım. 15 Aralık 2024'te hayata gözlerini yuman Ankaralı Turgut, kızı Eylem Boran hariç diğer 4 çocuğu Haydar, Özlem, Hasret ve Ersoy'la ilişkilerini tamamen koparmıştı. Dediğine göre bu çocuklar sadece maddi çıkarları için onun yanında olmuşlardı. Beni tehdit edip tedavi için toplanan paraları almak istiyorlar diyen Turgut, ölmeden önce bu 4 çocuğunu tabutuna yaklaştırmamalarını bile vasiyet etmişti. Turgut Karataş'ın vefatından sonra ortaya çıkan bir gerçek ise herkesi bir kez daha şok etti. Sanatçının dini nikahlı eşinden bir kız çocuğu daha olduğu ve bu çocuğun miras hakkı bulunduğu açıklandı. 1986'da evlendiği 5 çocuğunun annesi Hülya Sakar'dan 2006'da ayrıldıktan Meltem Karataş ile evlenmiş ama 2 ay içinde boşanmıştı. 16 yaşındaki bu çocuk da bu evlilikten dünyaya gelmişti. Turgut, malım mülküm kalmadı, sadece bu sazım var, onu da Ankara'da bir müzeye koyarsanız sevinirim diye vasiyet etmişti. Ama bu anlamlı istek bile ailede tartışmalara neden oldu. Sanatçının en değerli eşyası olan sazı, kızı Eylem'in elinde kalmış ve diğer çocuklara hiçbir şey bırakılmamıştı. Sinem Karataş, babamdan bir tişört bile bize nasip olmadı diyerek bu duruma tepki gösteriyordu.